Uydu telefonu Iridium. Oğuz'la mesajlaştık. Gece rüzgarın neden kaldığı belli oldu. Ee, gerimizde iyicene düşmüş, sıfıra kadar düşmüş rüzgar. Tam sınırda geçmişiz. Bugün altı yedi knot, yarından sonra sekiz ve on iki on beş knotlara yükseliyor rüzgar. Bu çok iyi. Tam zamanında çıkmışsın diyor. Ee, iyicene kaldı rüzgar. Ben zaten onu takip ediyordum. Çıkmadan önce on günlük bakıyordum. Görmüştüm o, o rüzgarın kaldığı yerleri ama parça parçaydı. Kimi yerde var, kimi yerde yok. Ee, Oğuz diyor tamamen kaldı. Sıfıra kadar düştü gerindeki geçtiğin yerlerde rüzgar. Biz de bu gece o yüzden rüzgarsız kaldık. İyi oldu. sekiz, on iki, on beş knotlara çıkıyor. Ee, bundan sonra önümüz rüzgarlı. Bu iyi haber. Yola çıktığımızdan beri Salinas'tan çıkış, ee, bu geceki rüzgarın kalması, üç saatte bu gece makine kullandık. Toplamda beş saat makine kullandık. Böyle ara ara kullanacağız normal.
Ekvator bayrağı. Bir kartal, bir dağ, karlı bir dağ, bir nehir. Ee, önünde bir gemi, altında bir balta, üst tarafta mızraklar, çiçekler. Bu bayrağın güzel yanı şurası. İstikrarlı değil. Ne yönü ne şiddeti. Bir dörde düşüyor. Bir yüz yirmilere dönüyor. Garip bir dördüncü gün geçirdik. Geceden başladı aslında. Rüzgar kaldı. Sonra doksan derece apaza döndü. Apazdan gelen, gelen dalgalar sürekli salladı. Sabah kapalı başladı. Sonra açtı saat on on bir gibi. Güneş yaktı. Güvertede kitap okurken uyudum. <laughs> Yüzüm yanmış. Kalktım, burnum acıyor. Bazen beş knot esiyor, dört knota düşüyor, yedi knota çıkıyor. Bizim de hızımız buna göre iki knota, dört knota iniyor çıkıyor.
Yani iyiyim. Moralim yüksek. Akşam üzeri kapandı. Bir anda bulutlar geldi ve tamamen kapattı. Her yer kapalı şu anda. Gökyüzü komple gri. Balık yok. <laughs> Aynı. Oltanın boyunu değiştirdim. Biraz daha boş verdim. Uzattım oltayı. Genelde zaten sabah ya da akşam vuruyor. Rüzgarımız kaldı. Makineyle devam ediyoruz. Yeni taktığım seyir feneri L E D lamba çok güzel aydınlatıyor. Yelkenler de parlıyor. Güzel oldu bu. Görünürlüğü arttırdı. Herhalde bu gece böyle makine seyri geçecek. Sabah altı çeyrek geçiyor. Rüzgar başladı. Bir altı yedi knot. Orsa iyi oldu. Bütün gece makine seyri yaptık. Düştü yine ama olsun. altı yedi bize yeter.
Beşinci gün. Beşinci günün süper kahvaltısı. Zeytinyağlı yumurta. Fark büyük. Yanına domates, söğüş ve peynir. Dün akşam sekizde kaldı. Gece bir ara yaptı rüzgar iki saat. Sonra yine kaldı. Sonra sabah altıda bir saat yine rüzgar <laughs> yaptı. Öyle bölük pörçük rüzgarlar. Katil balina iki tane. Çıkın tekrar. Çok yakın geçtiler. Şuradan geçtiler ya. Tüh. Gösteremedim size. Şuradan geldiler bordodan. Nefesini duydum. Telefonu alana kadar uzaklaştılar. Kıçtan geçtiler. Uzaklaştılar. Büyükler. Büyükler. Siyah beyazlar. Aa, oradalar. Belki gelirler. Kimdir? Çok doya doya göremedim ama bundan sonra görebilme ihtimalimiz var. Rüzgar varsa sorun yok. Şimdi hedefimiz Galapagos'ları yarın akşama kadar geçmek. En azından Galapagos'ların batısına e, ulaşmak. Yani batı hizasına. Ne kadar uzağız Galapagos'lardan? yüz altmış sekiz mil. Yani yüz elli, yüz yirmi beş, yüz elli mil diyordum ben. Bilerek zaten güneye indim şurada. Çünkü rüzgar daha güneyde var. Ne kadar güneye inersem o kadar iyi rüzgar var. Böyle devam edeceğim. Bugün yani yarın sabaha kadar şuralarda oluruz. Oradan da yüz mil diyelim. Şöyle. Evet.
Bir sonraki sabah, Cuma sabahı şuralarda olmamız lazım. Burada e, genişliyor bu rüzgarsız alan. Onu sıyırmam lazım. E, yoksa buralarda bir iki gün e, takılmak zorunda kalacağım. Burayı e, rüzgarsız alana yakalanmadan geçmek istiyorum. Güzel bir gün. Güneş açtı. Orkalar geçti. Mikrofonumuz bozuldu ama bir çözüm buldum. Telefonun üzerine pamuk yaptım. Yani öyle peluş. <laughs> Onunla idare edeceğiz. Dayanmıyor. Deniz suyuna dayanmıyor. Şu anda iki tane şarj kablosu, içi yeşil yeşil oksit. Telefonların da öyle. Jack giriş yerleri yine oksit. Yedek aldım. Aldım ama sürekli temizlemek gerekiyor. Bir yerden sonra temizleseniz de e, kurtaramıyorsunuz. E, en önemlisi cihazlara bir şey olmasın. Kabloların yedeği var. Çıktık gene gezmeye. Çam balıklar. Bu Pasifik'teki sümsük kuşu mu, buranın fırtına kuşları böyle beyaz mı oluyor bilmiyorum ama bence fırtına kuşu ama. Beyaz, kanatlarının kenarları siyah. Son üç gündür çevremde avlanıyor. Hep burada. Gece de burada. Şimdi av yapıyor. Onu izliyorum. Bir tane de küçük kırlangıç var. Küçücük. Gerçekten bizim e, şehirde yaşayan kırlangıçlar gibi suya konuyor. Minicik. Onun yüzgeçli ayaklarını merak ediyorum. Miniciktir. Dalgaların arasında uçuyor öyle. Rüzgar olunca teknenin de benim de keyfim yerine geliyor.
Şu anda altının üzerinde gidiyor. Burası Pasifik Okyanusu. Dünyanın en büyük okyanusu. Büyük okyanus. Devasa. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz bin beş yüz mil. Yani Orta Amerika ile e, Avustralya arası sekiz bin beş yüz mil. Fransız Polinezyası iki bin milden daha geniş alanda adalar grubu. iki bin mile dağılmış adalar, atoller, resifler. İnsanın ömrü orada geçer. Becerebilirsek bugünkü yemeğimiz Pasifik türlüsü. Patlıcan, biber, patates, salçalı, soslu. Açıktır be ya. Türlümüz oluyor. Bir on beş yirmi dakika daha kaynasın. Oltayı değiştirdim. Başka bir rapala taktım. Başka bir sahte yem taktım. Deniyoruz. Değişik varyasyonlar. Hayda. Hayda. Dur be ya. Ne güzel gidiyordun ya. Niye böyle yaptın?
Dökülme, dökülme. Nefis bir türlümüz var efendim. Patlıcan, patates, yeşil biber, soğan, üç beş tane de içine sarımsak attım. Şöyle biraz güvecimsi bir koku versin. Ve kıyma. Bakalım. Efendim. Böyle işte. Süper. Tam kıvamında. Patatesler piştiyse tamamdır bu iş. Altı buçuk yedi gidiyoruz.
Beşinci günü de bitiriyoruz. Enteresan. Saat iki buçuk. Kafası da siyah. Işıkta sıçrayan balıkları yakalıyor. Teknenin önünde. Ay, ay doğuyor. Gökyüzü yanıyor arkadaşlar. Kırık kırık diye ses çıkartıyor. Ups. <laughs> Serseri. <laughs> Telefona çarpıyor neredeyse. O kadar yaklaştı. Ay bayağı incelmiş. Yukarı bakıyor.
Evet. Gidelim. Gidelim kokpitimize.